Bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşka. İçim yanar, içim kanar da. İsyan geriye bir avuç, yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. İçim yanar, içim kanar da. İsyan geriye bir avuç, yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşka. İçim yanar, içim kanar da. İsyan geriye bir avuç, yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
İçim yanar, içim kanar da. İsyan, geriye bir avuç yalan yalan ah, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.